İsmim Murat Çoban. Ümraniye Küçüksu Caddesi'nde tamirhane dükkanım var. Çalışıyorum, esnafım. Yaklaşık e, sekiz, on, on dört yıldır bu işi yapıyorum. Küçüklükten okumadığımız zaman babamız bizi sanayiye verdi tamirci olarak. Küçüklüğümden beri, yaklaşık on dört on beş yaşından beri bu mesleği yapıyorum. Küçüklüğüm e, köyde geçti en başta. Köydeydik, sonradan şehre falan yerleştik. Ondan sonra askere gidip geldikten sonra memleketimde değil de İstanbul'da yapmak istedim bu işi. Ondan sonra e, askerlikten sonra yirmi bir yaşında buraya geldim. Şu an otuz üç yaşındayım. yirmi bir yaşından beri İstanbul'da çalışıyorum. Çoğu zaman başkalarının yanında çalışmaya başladım bu işe. Sonradan kendi dükkanımı açtım. Kendi dükkanım olarak, esnaf olarak çalışıyorum şu anda. Neden Ümraniye'ye geldim? Daha önce karşıdaydım. Ee, Avrupa yakasındaydım. Orada istediğim şeyi bulamadım. Ümraniye tarafına, bu tarafa geldim. Tanımıyordum daha önceden de burayı. Ümraniye'ye geldiğimde yani yerleşkesi olsun, şey olsun böyle bir hoş geldi bana. Burada kalmak istedim o zamanlar. Ondan sonra çalışmaya başladım. Bu duruma geldim ondan sonra. Esnaflığa başlama sürecim e, belli bir zaman sonra yaklaşık bir beş altı yıl başkasının yanında çalıştıktan sonra dükkan açma niyetim vardı zaten. Kendimi biraz geliştirmek babında başkalarının yanında çalıştım. Sonradan kendi dükkanımı açmaya karar verdim. Kendi dükkanımı açtım. Yaklaşık sekiz yıldır da kendi dükkanımdan çalışıyorum. Ben tam olarak araçların motor, mekanik, şanzıman, ön takım, arka takım işlerini yapıyorum. Yani benim mesleğim aslında kendim şu an çok beğenerek başladığım için bu mesleğe o zamandan bu zamana yapıyorum ve hala severek yapıyorum ben bu işimi. E, severek yaptıktan sonra her türlü işin altından da kalkarsınız. Bence buna inanıyorum zaten. Hiç öyle bir bu zamana kadar bir sıkıntım, derdim olmadı o konularda. Kendi işimi seviyorum ve severek yapıyorum ve kendimi bilgiye açık hissettiğim için her geçen gün kendime bir şeyler katmak için çabalıyorum. Atıyorum her zaman yeni arabalar çıkıyor, yeni şeyler çıkıyor ve bunu eskide kalmamak için kendini geliştirmen gerekiyor. Sertifikası olsun, bilmem ne olsun, eğitimleri olsun hepsine katılmayı elimden geldiğince gitmeye çalışıyorum ve katılmak istiyorum. Çünkü bilmediğin zaman çok sıkıntı yaşıyorsun bu konularda. Kendimi geliştirme babında hem kendim için, hem müşterim için, hem bana gelen ve güvenen insanlar için bunu yapmak zorunda hissediyorum ben kendimi aslında. Ve onun için de kendimi geliştirmek, her geçen gün daha çok daha çok geliştirmek istiyorum ve daha çok geliştirmek istiyorum. Bu.
Mesleğimin iyi yanı hani çok altın bir bilezik benim kolumda. Şu an ben çıksam gitsem her türlü yerde kendime bir iş bulabileceğime inanıyorum bu konuda. Ve şu anda şu devirde ve şu zamanda bu işlere nasıl diyeyim size ihtiyacı olan insanlar çok çok fazla. Ve güvenilir bir insan bulmaları da artık gerçekten zor. Kötü yanı da kötü yanı da sadece pisliğinden ötürü benim için başka bir şey yok yani. Ümraniye'de yaşamaktan evet memnunum. Ya şöyle söyleyeyim, farklı bir yere gittiğim zaman tekrar Ümraniye'ye döndüğüm zaman sanki evime dönmüş gibi oluyorum. Yalan yok. Yani Ümraniye bana için bir farklı ve hiç memlekete gittim açmak istedim ben başta kendi mesleğimi. Kendi memleketimde yapmak istedim. Ama Ümraniye'nin bana bir çekiciliği vardı o zaman ve ben burada kaldım. Ailem Gümüşhane'de olmasına rağmen ben gene burada kaldım. Burada kaldım ve burada evlendim. Ve hayatımı burada kurdum, Ümraniye'de kurdum.